İşte Hoşirik suyunun kaynağındayım. Kaynağa geldim. Çamurlu bir ekin tarlasından geçtim zorla. Her yanım çamur oldu. İşte hoşirik suyu bu. Cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılan hoşirik suyu. Ermenice bir isim. Çocukların ciltlerindeki sulu veya kuru, kaşıntılı yaraların iyileşmesinde kullanılıyormuş. Bir de hoşirik ocağı varmış Malatya'da. O ocakla da tanıştım. Yani bir bibi ilaç yapıyormuş cilt hastalıkları için. Eski Saray Mahallesi'nde konakları varmış. İşte böyle bir yer. Şu anda Eski Malatya yolu üzerindeyim.